Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Emre Fel'den Senden Güzelim Var şarkısına çalışıyoruz. Akorlar E, M, D, C, A, G. Bareli halde bakalım. E, M, D, C, G, A. Bu arada sürekli şifre halleriyle söylüyorum. Yani E, M aslında mi minör demek. Daha rahat anlayın diye E, M, D gibi harfler üzerinden söylüyorum. Aslında doğru olan mi minör, re majör, do majör, sol majör, la majör şeklinde olmalı arkadaşlar. Onları da siz bir yandan dikkat edip alışın diye iyice alışana kadar hala harfleriyle söylemeye devam edeceğim. Ritim. İlk ritmimiz folk ritmi. İn, in, çık, çık, in, çık. İn, in, çık, çık, in, çık. Son kez. İn, in, çık, çık, in, çık. İkinci ritim kalın, yani üstteki 3 tele vuruyorum maksimum. 2 veya 3 tele vursanız yeterli. Kalın, in, çık. Kalın, in, çık. Kalın, in, çık. Kalın, in, çık. İki defa yaptığınızda bir ritim oluyor. Kalın, in, çık. Kalın, in, çık. Bir ritim oldu. Kalın, in, çık. Kalın, in, çık. Beklediğim yere dikkat edin. Kalın, in, çık. Kalın, in, çık şeklinde ilerleyeceğiz. Üçüncü ritim ise in, in, çık, kapat, çık, in, çık. Bir daha gösteriyorum. İn, in, çık, kapat, çık, in, çık. Bir de böyle bakalım. İn, in, çık, kapat, çık, in, çık. Kapattığım anda tüm telleri susturmuş ve tellere bir baskı uygulamış oluyorum ve teller perdelere çarpıyor aslında arkadaşlar. İn, in, çık, kapat. Elimin şu yanını kullanıyorum. Bu yanıyla kapatıyorum. Diğer parmaklarım gitara tellerine değmiyor. Dolayısıyla bileğinizi ona göre çevirmeniz önemli. İn, in, çık, kapat, çık, in, çık. İn, in, çık, kapat, çık, in, çık şeklinde çalıştığınızda ilerleyecektir. Folk ritmiyle başlayalım.
Yollarına gül dizeyim ver elin nerede?
Evet, ne yaptık? E, M, D, E, M, D. Hepsini birer ritim çaldım.
Al canımı yıllarına sereyim gitme.
Yine birer ritimde E, M, D, C, D birer ritim devam edelim.
Benim gönlüm sendedir yar sendeki bende.
Yine birer tane çaldım.
Bir başkasına yaramaz bu can üzülme.
Yine birer ritim çaldım arkadaşlar. Devam edelim.
Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü.
Yine birer ritimden geçtim, devam ettim.
Başka başka diyarda.
Dikkat buraya. İn, in çık olarak ritmin başlangıcını yarısını kullanmış oldum. Dolayısıyla G'de in, in çık, A, in, in çık, G, in, in çık, D, in, in çık olarak çaldım. Ardından D'de devam ediyorum. Folk ritmine tekrar devam ediyorum. Yani
benden güzeli mi var?
D ve E, M akorunu birer tane çalmış olacağım. Bu cümleyi tekrar baştan duraksamadan yapıyorum.
Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var?
Tekrar söylüyorum burayı. G, A, G, D yarımşar ritimde in, in çık şeklinde. Ardından D'yi devam ettim ve folk ritmi daha çaldım. Bir tam ritim daha çaldım yani. Önce yarım, in, in çık, sonra in, in çık, çık, in çık şeklinde denk geliyor D akorunun ilerleyişi. Anlamadıysanız mutlaka yorumlarda belirtin ya da farklı bir konuda anlamadığınız bir yer olduysa belirtebilirsiniz yorumlarda arkadaşlar.
Ömrüm bir dibin oldu, sevdam coştu kudurdu.
Birer ritim çaldım. Yine yukarıda yaptığımızın aynısını yapacağım.
Aşka karşı diyarda bir senden güzeli mi var?
Ne yaptık? İn, in çık, A, in, in çık, G, in, in çık, D, in, in çık, ardından in, in çık, çık, in çık ve E, M'de in, in çık, çık, in çık şeklinde tamamlamış olduk. Şimdi bu nakarat kısmını bir de ikinci ritimle bakalım. Kalın in çık olarak. Tüm şarkıyı da böyle çalabilirsiniz tabii ki. Sadece ben nakarat kısmını örnek göstereceğim.
Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü.
Bu sefer her akorda iki ritim çaldım yani. Kalın, in, çık, kalın, in, çık olarak ikisi toplamda aslında bir ritimdi. Dolayısıyla D'ye geçtiğimde de kalın, in, çık, kalın, in, çık, E, M, kalın, in, çık, kalın, in, çık, D, kalın, in, çık, kalın, in, çık şeklinde devam ederken şimdi birer tane çalacağım G, A, G, D kısmında.
Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var?
G, A, G, D birer taneydi, yani yarımşar taneydi aslında. Kalın, in, çık. Ardından D'de kalın, in, çık, kalın, in, çık olarak devam ettiğimde dolayısıyla 3 tane denk geldi. Kalın, in, çık, kalın, in, çık, kalın, in, çık şeklinde oralara dikkat edersiniz.
Ömrüm bir dibin oldu, sevdam coştu kudurdu.
Birer tane çalmış oldum burada da. Devam ediyorum.
Aşka karşı diyarda bir senden güzeli mi var?
Şeklinde de devamını çalmış olduk. Şimdi gelin bir de nakaratı diğer üçüncü ritimle bakalım.
Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü.
Birer tane tam ritim çalmış oldum. İn, in, çık, kapat, çık, in, çık ritmini birer defa uygulamış oldum. Devam ediyorum. Şimdi in, in, çık olarak yarım ilerleyeceğim.
Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var?
Ne yaptık? Dikkat. G, in, in, çık. A, in, in, çık. G, in, in, çık. D, in, in, çık. Sonra D'de normal ritim. İn, in, çık, kapat, çık, in, çık olarak devam ettim. Oraya dikkat. E, M, in, in, çık, kapat, çık, in, çık olarak da E, M'yi çalmış oldum.
Ömrüm bir dibin oldu, sevdam coştu kudurdu.
Birer ritim çaldım. Devam ediyorum.
Aşka karşı diyarda bir senden güzeli mi var?
Yine bunların haricinde de farklı ritimlerde olabilir. Herkesin rahatça yapabilmesi için bunları aktardım. Daha farklı ritimlerde olabilir arkadaşlar. Şimdi gelin bir de barelerle bakalım. Nakaratı göstereceğim yine.
Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü.
Folk ritmiyle çaldım basit olsun diye. Devam edelim.
Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var?
Şeklinde de böyle çalınabilir.
Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü.
İsterseniz böyle kesik kesik de çalınabilir. İn çık yapıyorum. İn çık Es. İn çık Es. Es dediğim yerde yani baskıyı çektim. İn çık baskıyı çektim. İn çık çek. Tamamen bırakmıyorum yalnız, o önemli. İkişer defa yaptığınızda bir akor oluyor. Bir ritim oluyor yani.
Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü.
Birer ritim çaldık.
Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var?
Şeklinde de ekleyebilirsiniz ya da kapatmalı deneyelim bir de.
Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü.
Şeklinde de olabilir. Daha farklı alternatifler de olabilir. İçinden kendinize uygun olanı seçip ister bareli ister baresiz çalışabilirsiniz arkadaşlar. Varsa istek parçalarınızı da yorumlarda yazabilirsiniz. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.